Yakalanmamız lazım. Kapıyı açmaya çalışıyor şu an. Gördü galiba, gördü, saklan. Ses yapma, ses yapma. Görüyor musunuz? Hey.
Teslim ol. Teslim ol. Beyler, beyler yolda Squid Game askerine denk geldik. Bakın sessiz ol. Dur.
Tamam tamam. Çek onu, çek çek, göster. Görüyor musunuz?
Eğil.
Eğil.
Oğlum bunlar Türkiye'de ne arıyor?
Nereye gidiyor? Yoksa Squid Game oyununu oynamaya mı gidiyor?
Büyük ihtimalle bir de Türkiye'de ne arıyor bunlar? Takip edelim gel.
Tamam. Nereye gidiyor?
Kanka bilmiyorum ki.
Bir dakika, ağacın arkasına gel, ağacın arkasına.
Büyük ihtimalle Türkiye'ye de gelmiş bunlar ve oyuncu arıyor olabilir şu an.
Evet, şu an oyuncu arıyor olabilirler. Bizi almazlar değil mi kanka?
Umarım. Kanka gözükmememiz lazım. Gel şuraya gel.
Koş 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 koş.
Kanka silahı da var.
Yerden bir şeyler mi aldı o?
Bir şeyler yap. Bilet bırakmış olabilir, gel bakalım.
Bilet bırakmış olabilir cidden. Squid Game askerine doğru gidiyoruz şu an. Yakalanmamız lazım. Bir dakika, çok karanlık. Eve doğru gidiyor şu an. Saklan saklan. Saklan saklan saklan. Bir dakika. Kapanmasın kapanmasın, anahtar da yok. Ha, kapanmadı.
Tuttum tuttum kapıyı tuttum.
Hadi sessiz sessiz.
Kanka.
Ha, arkasını dönmedi, arkasını dönmedi. Saklan saklan saklan. Ne yapıyor?
Gerek var, benim kırılmamam lazım.
Ha, gördü galiba, gördü, saklan. Buraya gelecek, buraya gelecek, saklan. Bu sesler ne lan?
Kanka.
Özürlü mü bu?
Kanka ya ölürsek, bu evden çıkamazsak?
Kanka bilmiyorum ne yapıyor, ona bir bakalım mı?
Arkadaşlar sizin için bir risk alacağım. Squid Game'e gerçekten şu an Türkiye'de denk geldik. Ve vurulabiliriz bu evde ama.
3. sezon oyunları bizim evde mi oynanacak kanka, bu ne böyle?
Sanırım Türkiye'ye gelmişler gerçekten.
Ne oluyor? Bu ne kanka?
Abi sesler çıkartıyor bu.
Senfoni yapıyor.
Silahım var.
Silahı nereden çıkardın lan?
Kanka hazırlıklı.
Yetkili mercilere gönderecektik.
Oğlum görmezler ya.
Dur, çaktırmadan çekeyim mi? Dur dur bekle.
Çek çek çek.
Ses yapma, ses yapma. Ne yapıyor?
Oha.
Bir şey izliyor sanki.
Kanka burası kamera oda.
Bağırma. <laughs> Evet, kameralar kanka.
Kanka burası büyük ihtimalle oyuncuları izledikleri yer ve arkadaşlar şimdi bu odaya sizin için gizlice girmeye çalışacağım.
Evet.
Umarım vurulmam, silahım da var. Kanka gireyim mi?
Gir kanka hadi.
Sizin için yapacağım bunu.
Mert şu an cesaretini topladı ve Squid Game askerinin odasına giriyor.
Bir dakika.
Yakalanma kanka, kamufle ol iyice. Görüyor musunuz? Eyvah. Umarım Mert'i yakalamaz.
Kameralardan birilerini izliyor. Kamerayı ver.
Ben seni duyuyorum, o seni duymuyor mu?
Kamerayı ver, kamerayı ver.
Al kanka.
Silah aldı, silah aldı. Arkadaşlar burası çok tehlikeli olmaya başladı. Umarım bizi duymaz. Okan dikkat et. Hop. Aa! Okan dikkat et. Çok açıkta duruyorsun, görecek.
Görmemiştir ya.
Okan.
How are you? How are you? How are you?
No fine thanks and you.
How are you? How are you?
Ah! Ah!
How are you? How are you? Fine, thanks.
Okan'ı vurdu. Arkadaşımı vurdu. Arkadaşımı vurdu. Abi. Ah! Saklan. Koltuğun arkasına saklandım arkadaşlar. Görüyorsunuz buradan kamerayla insanları izliyor. Hayır. Abi. Resmen önümde bir Squid Game askeri var şu an. Ve efendisine biat ediyor.
Hey, hey, hey,
Burada kameralar var, oyuncuları izliyorlar. Aa, görecek. Gördü galiba, geliyor.
hey. Leyla, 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 Leyla.
Rain Man'in şarkısını söylüyor, ne ala? Abi adam Rain Man'in şarkısını söylüyor. Gerçekten alakasını anlayamadım.
Yamacıma koş. Hey,
Arkadaşlar.
oh.
Sanırım bu odadan çıkmam lazım.
Kimin? Hey, hı, hı, ha?
Hayır. Dur. Dur, dur. Vurma. Vurma. Arkadaşlar hemen önümde şu an saklanıyorum koltuğun arkasında. Şunun tipe bak. Beni fark ederse öldürebilir. Şişt, dur. Arkadaşlar.
Nemo.
Abi ben nereye düştüm ya? Şişt, dur. Saklandım koltuğun altına. Hayır gelme. Gelme. Arkadaşlar kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Okan'ı öldürmüş ve buraya koymuş. Arkadaşlar sanırım yolun sonuna geldim. Gelme.
My friend.
Beni arıyor.
My friend. My friend.
Hayır.
My friend.
Şu an deli gibi beni arıyor. Şu an resmen önümde silahla geziyor. Vurulabilirim. Yeni oyunlara beni de alabilirler ama...
Mert, Mert.
Okan.
Çaktırma.
Dur, dur, dur.
Çaktırma. Onu bayıltacağım.
Bayıltacağım. Ha! Bu kaçma fırsatı olabilir. Hayır, hayır. Hayır gelme. Arkadaşlar ne yapacağım? Arkadaşlar çok çaresizim. Adamın odasına girdim. Bakın, bakın, bakın. Oyunları oynattıkları kameralar. Bakın, bakın başlarındaki adam. Gelme. Bir engel koymalıyım. Gelirsen işini bitireceğim. Saklan. Geliyor. Saklandım.
Hey. What's up, nigga?
Geliyor.
rzMert Müzik Online.
Arkadaşlar resmen şu an önümde oturdu yerine. Squid Game askerinin evindeyiz. Türkiye'ye de gelmiş şerefsizler. Oğlum size bu oyunları oynatmayacağım lan. Arkadaşlar benim acilen bu evden kaçmam lazım, yoksa gerçekten sıradaki ölü ben olacağım. Numaram da yok zaten, boşuna öleceğim yani. Bir ödül için ölmek daha iyi olurdu. Görmedi, görmedi. Abi adam Reynmen dinliyor. Acilen silah almam lazım. Teslim ol, teslim ol, silahını at. Silahını at. Oyunları bitireceksin, silahını at. Oyunları bitireceksiniz. Duydun mu?
Okay,
Bütün oyuncuları serbest bırakacaksın. Söyle o efendine. Söyle. Ne diyorsun lan, Türkçe konuş.
Oyunları bitir efendi.
Aferin, burası Türkiye. Teslim oldun mu? Bir daha devam edecek misiniz bu oyunlara?
Evet. Hayır.
Şimdi yürü git lan buradan. Hadi. İlerle. Burada Türkiye'de Squid Game çekemezsiniz, git. Kuzey Kore'de, Japonya'da çekin. Burası Çin'e falan benzemez.
Kaybol lan.
Kaybol.
Kaybol.
Çık bu evden. Bak bakayım bana.
Ülkenin namusunu kirlettiniz. Yok ol.
Seni eşek. Beyler, Squid Game askerinin defterini dürdük. Yanımda Okan Agam da var.
Biraz yaralandım ama.
Ayağından, evet, ayağından birkaç mermi yemiş hatta, bakın.
Her yerimden yedim de pansuman yaptık kanka. Sıkıntı yok şu an.
İzleri görüyorsunuz. Gerçekten çok riskli bir hamleydi. Onu takip edip işini bitirdik. Bakın görüyorsunuz, yerde yatıyor şu an. Bakın gerçekten perişan oldu seni köpek. Seni köpek. Squid Game'in işini tamamen bitirdik. Yani tamamen değil de bir askerini öldürdük. Bu onların mesajı olacaktır arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanka bana bir ses geliyor sanki.
Ne sesi? Lan arkana bak Mert.
İşte dalga geçiyor.
Kanka arkana bak lütfen.
Kanka böyle şakalar yapıyorum.
Lan şaka değil, arkana bak.
Hı? Dur dur.